Merhaba arkadaşlar.
Bugün size kitap tanıtımı yapacağız.
Ben ilk önce önceki videoda tanıttığım dedemin bakkalını tanıtmıştım. Aynı yazar Şermin Yaşar'ın yazdığı Abartma Tozu'nu tanıtacağım şimdi. Bu kitapta yazarı Şermin Yaşar, resimleyen de Mert Tugen. Yine önceki videoda bahsettiğim kitaptaki gibi. Arkasını okuyorum, iyi dinleyin. Çok eğlenceli bir kitap. Bir sabah uyandık ve bizim kasaba toptan delirdi. Annem sağlıklı yaşam uğruna evi dev bir organik tarım alanına dönüştürdü. Babaannem sevimli minnoş pansiyonunu oteller zinciri yaptı. Babam daha çok para kazanmak için eve uğramaz oldu. Kuzenim ata binerken resim yapmaya, flüt üflerken piyano çalmaya başladı. Yengem temizlikle kafayı bozdu. Kocasını pis diye evden kovdu ve çocuklarını her gün suya yatırdıktan sonra mandalla çamaşır ipini astı. Fehmi abi bilgisayarın başından tuvalet için bile kalkmadığından hastanelik oldu. Okulda daha başarılı olmak için teneffüs yapmamaya, hafta sonları da okula gitmeye başladık. Etrafımda bir tane normal insan kalmadı. Ha şimdi diyeceksin ki bir tek sen mi normalsin? Evet, bir tek ben normalim. Neyse ki mücadeleci bir ruhum var. Bu kasabadaki insanlara bir süper kahraman lazımsa o kesinlikle benim. Koca kasabada yanımda olan tek kişi Tevfik Kılı Kırk Yarar. Gerçi o da çok normal değil ama olsun, o da insan. Taze Kitap Yayınları bu kitap. 8. Baskı diyor. Toplam 200.000 adet diyor. Öneririm bu kitabı, çok eğlenceli. Önceki videoda dedemin bakkalını tanıttığım gibi bu da çok eğlenceli bir kitap. Sözü Ahmet'e bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün size kardeşlik çemberi ile bir anlatacağım. Çocuk hakları var. Süleyman Bulut yazmış bu serileri. Çocuk hakları böyle önemli. Onu resimleyen Vehra Barış'mış. Yazan Süleyman Bulut'muş. İlk önce birinci kitabın arkasındakini okuyalım. Temel çocuk hakları. Çocukların hakları Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altında. Bu kitaptaki öyküde çocuklar arasında ayrımcılık yapılmayacağını belirten sözleşmenin ikinci maddesi ele alınıyor. Birinci kitapta böyle yazıyor. Şimdi ikinci kitaptakini okuyacağız. Temel Çocuk Hakları Anne Ben Yapabilirim adlı kitap. Çocukların Hakları Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altında. Bu kitaptaki öyküde çocuğun temel yararları, temel düşüncesi olan sözleşmenin 3. maddesi ele alınıyor. Şimdiki 3. kitabımız Sihirli Çaydanlık.
Sihirli Çaydanlık'ta yine temel çocuk hakları, çocukların hakları, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altında. Bu öykü sözleşmenin 6. maddesindeki her çocuğun yaşamını devam ettirme ve geliştirme hakkı ele alınıyor. Şimdi dördüncü kitaba geçelim. Dördüncü kitapta Hey Küçük yazıyor. Temel çocuk hakları, Çocukların Hakları, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altında. Bu kitaptaki öyküde çocuğun kendini ifade ve kendiyle ilgili konulara kararlara katılma hakkı ele alınıyor. Sonra İnsan Okur diye bir kitabımız var. Bu beşinci kitabımız. Temel çocuk hakları yine. Çocukların Hakları Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altında. Bu kitaptaki sözleşmenin eğitim hakları ile ilgili kısmı ele alınıyor. Bu beş kitabımız da gerçekten çok eğlenceli. Size sunarım, yani size öneririm. Can Çocuk şeyi. Can Çocuk kanalı yani yayını. Resimleyen Reha Barış, yazan Süleyman Bulut. Gerçekten öğrenirim. Çok eğlenceli kitaplar. Sözü Havva'ya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel kitapları tanıttık. Hepsi de bir o kadar eğlenceliydi. Şimdi kitap tanıtımı bitmiştir. Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar
Diyorum.
diliyorum. İkizler Sunar size mutluluklar diliyor.
Görüşürüz.